Herkese merhaba, bu videoda Ü T S Mobil uygulaması üzerinden ürün bilgilerine nasıl ulaşılabileceğini ele alacağız. Ü T S Mobil, Türkiye'de üretilen ve ithal edilen tıbbi cihazlar, kozmetik ürünler ve insan vücuduyla temas eden tip bir ve tip on dokuz biyosidal ürün bilgilerini içeren bir mobil aplikasyondur. Ürün takip sistemine kaydı yapılan ürünlere ilişkin bilgilere bu aplikasyon üzerinden erişilebilir. Bu uygulama sayesinde kayıt dışı ürünlerin tespiti ve şeffaflık sağlanarak halk sağlığının korunmasına katkıda bulunulur. Peki Ü T S Mobil üzerinden ürün sorgulama nasıl yapılır? Ü T S Mobil uygulamasını mobil cihazınıza indirdikten sonra uygulamaya giriş yapabilir ve karşınıza çıkan bu ekrandan ürün sorgulayabilirsiniz. Ürün barkodunu kameraya okutarak ya da ürün bilgilerini manuel şekilde girerek sorgulama yapabilirsiniz. Sorguladığınız ürünün kaydı bulunuyorsa, ilgili tanımlayıcı bilgilere, ithal ya da imal bilgilerine, beyan bilgilerine, etiket ve ambalajlama bilgilerine ve orijinal ambalaj görsellerine erişebilirsiniz. Ürünün kaydının bulunmaması durumunda ise ekranınızda beliren pencere üzerinden şikayette bulunabilirsiniz. Ü T S Mobil uygulaması sayesinde hem tüketiciler hem de sektör çalışanları ürünlerle ilgili bilgilere kolaylıkla ulaşabilir, sağlıklı ve güvenilir ürünleri tespit edebilirler. Ürünlerinizin Ü T S kaydını hala yaptırmadıysanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Chemleg, güvenli kimyasallar, güvenli gelecek.